Merhaba, ben Doktor Hüseyin Enginsoy. Güneşin çok sık karşılaştığı ülkemizde güneş ve kayak gözlüğü mutlaka kullanmak lazım. Rüzgar, soğuk, güneş ışınlarına karşın kışında güneş gözlüğü takmak gerekir. Özellikle karlı bölgelerde yeri kaplayan kar beyaz rengiyle güneş ışınlarını katlayarak yansıttığı için yaz kadar etkili olabilir. Güneş gözlüğü hem rüzgar karşısında hem de toz karşısında mekanik bir engeldir. Ayrıca göz çevresindeki ince cilt dokusunu da korur. Ancak mutlaka kaliteli bir güneş gözlüğü seçilmeli ve özellikle gözlüğün ultraviyole filtresi olması ve ultraviyole emilim oranına dikkat edilmesi gerekmektedir. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür eder. Sevgi ve saygılar sunarım.